Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte K doksan sekiz oyuncu kulaklığını deniyoruz. Ee, öncelikle e, kutunun tasarımına bakalım. Şöyle yanında K doksan sekiz, arkasında e, bu kulaklık hakkında bilgiler. Yanında stereo olduğu, mikrofon olduğu ve altı saat kullanım süresi olduğunu söylüyor. Bir arkasındaki özelliklere bakalım. Bluetooth'un beş sıfır olduğu yazıyor. Ee, ondan sonra ses yüksekliği yüz beş desibel olduğu yazıyor. Mikrofon e, hassasiyetinin de eksi otuz sekiz desibel olduğu yazıyor. Ee, ve şurada da iki saatte şarj olduğu yazıyor. E, yüz saatte e, normal bir şekilde kalabildiği yazıyor. Şarj, ses olmadan. Şimdi arkadaşlar şöyle kutu açalım, kutusunu açalım. Ben daha önceden açıp şarj ettim arkadaşlar. Şöyle kat. Öncelikle kutusuna bakalım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar internette çelik ya metal diye satılıyor. Şunları şuraya bırakalım. Kutusunun iç şeyine bakalım. Şurada bir adet kullanma kılavuzu. Zaten okumaya gerek yok. Burada da bir karton kutusu var. Büyük ihtimal içinden Type-C çıkacak. Bir adet Type-C şarj kablosu ve iki çift yedek silikon. Şimdi bunları bir toplayayım arkadaşlar. Ee, bu kulaklık hakkında YouTube'da doğru düzgün bir video e, yapan görmedim. Yani ince hassasiyet yorumları yapan görmedim. Şöyle koyalım şu köşeye. Öncelikle arkadaşlar kulaklık internette çelik ya metal diye satılıyor. Pardon. Şöyle arkadaşlar baktığımızda e, alt tarafında Torima yazısını görebiliyoruz. E, üst tarafı sert plastik. Alt tarafı ise gerçekten demir ya da demire benzer bir madde. Sesinden de anlaşılacağı gibi. Şöyle hatta göstereyim. Öncelikle açtığımız zaman şöyle görüyoruz. Şurada bir e, bunun şarjın ne kadar kaldığını gösteren bir pil göstergesi var. Ve etrafında R G B aydınlatmalar var. Bu üst kapak e, K elli beş, K elli beşte kullanmıştım. Onda burada ha, e, bir ışık buraya yansıtılıyordu. Bunda ise E, harici olarak üst tarafa piline enerji gönderiliyor. Harici olarak besleniyor. Şöyle kulaklıkları içine koyalım. Bu arada arkadaşlar kameradan bakmaya çalıştığım için biraz zor oluyor. Şöyle koyup kapattığımız zaman önce R G B aydınlatması, sonra da ise ne kadar şarjının kaldığını gösteriyor. Bunları anlatan kimse görmedim doğru düzgün. Şöyle gördüğünüz gibi aydınlattıktan sonra ben fulllediğim için bir, iki, üç, dört. Birinci kademede yüz yirmi beş ve yüz yirmi beş elli arası, ikinci kademede elli ile yetmiş beş arası, üçüncü kademede yetmiş beşin üstü, dört olduğunda da full olduğu yazıyor. Şöyle kapağını açtığımız zaman e, böyle yanıp sönüyorlar arkadaşlar. Ve bunun kapağında sensör var. Kapağı açıkken şarj olmuyor. Direkt Bluetooth bağlantısına geçiyor. Ama şöyle kapatırsak o zaman şarj olmaya geçiyor. Şimdi arkadaşlar e, ses kalitesi ve nasıl bağlandığını da göstereceğim. Öncelikle bir kapak fotoğrafı alalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar e, Bluetooth'la nasıl bağlanacağımızı göstereceğim. Şöyle önce açalım. Şöyle arkadaşlar. Öncelikle kutumuzu açıyoruz. Birbirleriyle eşlenmelerini bekliyoruz. Ondan sonra Bluetooth'a giriyoruz. Ve burada direkt K doksan sekiz olarak çıkması lazım. Ama bazen e, böyle isimsiz de çıkabilir ama bende isimsiz çıkmadı. K doksan sekize bağlanıyorum. Ve hemen de bağlandı. E, çıkalım ve bir şarkı açayım. Hemen. E, telifli bir şarkı açacağım. Ondan size dinletemeyeceğim. Şöyle hemen çıkaralım şunları. Kulağıma taktım. Ve şimdi ses kalitesine hep birlikte sizinle bakıyorum. Arkadaşlar kulakta durması bayağı bir iyi. Ee, ses yüksekliği de gayet yeterli bence. Ortalamanın bir tık üstünde gibi.
Ses kalitesi birazcık e, ha, çok hafif bir boğukluğu var ama e, yeterince, yani iyice yeterlidir e, ses kalitesi de. Bu oyuncu kulaklığı olarak geçiyor ve özellikleri arasında dört yüz miliamperlik bir bataryaya sahip olduğu kutunun, kulaklıkların ise e, kırk miliamperlik bir bataryaya sahip olduğu, kulaklıkları tek seferde altı saat kullanım ömrünün olduğunu söylüyor. Ve bu kulaklığı en öne çıkartan e, şeylerinden birisi, şöyle çıkarayım, kendi sesimi zor duyuyorum. Pasif gürültü engellemesi çok iyi arkadaşlar. Bu kulaklığın en öne çıkan özelliği ise gecikme süresi oluyor. Bir oyun modunun olduğu ve bu oyun modunda kırk beş milisaniyelik bir gecikme olduğunu söylüyor. Şimdi oyun moduna geçmek için sağ veya sol fark etmez. üç kere tıklamanız gerekiyor. üç kere tıkladıktan sonra da içeride bir e, hanımefendi gaming mode on diyor ve kulaklığınızdaki ışık bu şekilde yanıp sönmeye başlıyor. Böyle olması, böyle olduğunda ise oyun modu açık demektir. Şöyle oyun modunu kapattığında sesi göstereyim.
Gaming mode off.
Bu ablamız böyle bir ses çıkartarak oyun modunu kapatıp ve açabiliyor. E, kapatma işlemi de aynı üç kere basarak oluyor. Şimdi bu oyun modunu hep birlikte deneyeceğiz. Öncelikle bir P U B G'ye girelim. Tabi bu oyun olmazsa olmazımız P U B G. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. P U B G'ye girdiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi P U B G'ye girdik. Şöyle kulaklıkları hemen kulağıma geçirip oyun modunu açıp geçiyorum. Gözünüzün önünde yapayım. Oyun modunu açtık. Şimdi kulağıma takıyorum. Ee, siz duymayacaksınız ama ben ne kadar gecikme olduğunu söyleyeceğim. Şöyle. Yani arkadaşlar biraz gecikmesi var. Yani gecikmesi çok çok fazla değil. Yani bir e, sıfır nokta üç saniyede falan ses geliyordur ama ben kırk beş milisaniye olduğunu düşünmüyorum. Çünkü mesela o yazılar yazdıktan e, hasar sayıları yazdık, hasar sayıları biraz yükseldikten sonra ses gelmeye başlıyor. Yani gayet yeterli ama daha pahalı bir kulaklıkta daha güzel bir, daha iyi bir gecikme olabilir. Gecikmesi bence gayet yeterli bu kulaklık için. Bir de e, size de farklı gelebilir. Belki bana sorunlu gelmiş olabilir. Daha çünkü kargosunu yeni açmıştım. Şöyle. Siz duymuyorsunuz. Ben e, şey yaptım. Gecikmesi yeterli. Birazcık fazla. Çok profesyonel oynayamazsınız.
Ondan dolayı eğer çok profesyonel oynamak istiyorsanız, yani bayağı bir profesyonel, daha pahalı bir kulaklık almanızı tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar ekrandan bakarak oynamaya çalışıyorum. Ondan böyle nişanlarda biraz sorun var. Neyse arkadaşlar, e, bu e, testi de bitirelim artık. Şöyle kapattım. Kulaklıkları da hemen şöyle yerine koyayım. Bir de arkadaşlar şarj olduğunda size nasıl olduğunu göstereceğim. Onun için videoyu burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. Bir powerbank getirdim. Şimdi bu powerbank'e e, e, şarj ara kablomuzu takacağız. Bu arada söylemeyi unutmuşum. İçinden çıkan Type-C, kulaklığımızda tabii ki de Type-C. Type-C çok önemli. Şöyle hemen şarja koyuyorum. Ve benim şarjım full olduğu için böyle oluyor arkadaşlar. Yani aslında tam full değil, biraz harcadım bunun için. Ee, eğer şarjınız e, en alttaki çizgi yanıp sönüyorsa şarja koy uyarısı demektir. Ve şarj olurken e, kaçıncı seviyede olduğunu buradan belirtiyor şarj olurken. Tabii ben yeni doldurdum, ondan birazdan sönecektir. Şarj dolduğunda sönüyor arkadaşlar. Şöyle hemen koyayım. Bugünkü incelememiz, incelememiz de bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videoya görüşürüz.